İnanılmaz pratik ve lezzetli harika bir tarif hazırladım. Karıştırma kabına 1 su bardağı ılık süt ve yarım su bardağı ılık su alıyorum. Bir paketten bir tatlı kaşığı eksik kuru maya ekledim ve bir yemek kaşığı toz şekeri ilave ederek iyice karıştırıyorum. Diğer malzemelerini ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Bir tane yumurtanın beyazı hamura, sarısını da üzeri için ayırdım. Tekrar şöyle iyice çırpıyorum ve daha sonra un ekleyerek devam ediyorum. Gerçekten çok az malzemeyle hazırlamış olduğumuz harika bir çörek tarifi arkadaşlar. Şöyle unun yarısını aldım. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim ve iyice karıştırıyorum. Toplamda ben 4 su bardağı un kullandım. Yine bardak ölçüm 200 milim. Yoğuracağım. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Bu şekilde hafif ele yapışıyor arkadaşlar. Kesinlikle un eklemesi yapmayın. Şöyle elinizi temizleyin. Temizlemediğiniz takdirde sürekli un eklemesi ihtiyacı hissedeceksiniz. Üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı ekledim. Oda ısısında yumuşamış olan tereyağını sonradan ilave ediyorum ki hem ele yapışmayacak hem de çok lezzetli bir çörek olacak. Tereyağını eklediğinizde parçalanıyor ve hamur çürümüş gibi bir görüntü oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç problem etmeyin. 5-10 dakika yoğurmayı devam edin. Bakın nasıl güzel toparlandı ve pürüzsüz bir şekilde kıvamı inanılmaz güzel bir hamur oldu. Yumuşacık bir hamur elde ettik. Üzerine örtüyorum ve mayalandırmak için bırakıyorum. Toplamda 30 dakika 35 dakika arası mayalandırdım arkadaşlar. Havalar çok sıcak biliyorsunuz. Balkona koydum. Çok da güzel mayalandı. Şöyle hafif toparlıyorum. Maya kokusunu bu sayede çıkarmış oluyorum. En önemli püf noktası hamurun yumuşak olması arkadaşlar. Eğer sert bir hamur yaparsanız poğaçalarınız, çörekleriniz taş gibi olur. Bunlar gerçekten ayrıntılar önemlidir. Hazırladım. Bir tepsiyi yeterli geliyor arkadaşlar. Bu verdiğim ölçüler tam ölçü. Şöyle güzel yumak yaptım ve üzerini mutlaka örterek yapalım ki üzeri kabuk tutmasın. Havalar sıcak olduğu için çok çabuk kabuklanıyor.
Bir tanesi elimle açıyorum, tatlı tapağı büyüklüğünde. Oklava, merdane hiçbir şey kullanmıyoruz. Elimizle çok pratik bir şekilde hazırlamış olduğumuz çöreklerimiz gerçekten çok pratik bir yapımı var dedim arkadaşlar. Daha sonra gördüğünüz şekilde şekillendiriyorum. Mutlaka sıkı sıkı birleştirin. Aksi halde ikinci işlemi yaparken açılacak ve dağılacaktır. Bu gerçekten önemlidir. Ve tekrar ikinci işleme geçiyorum. İçini doldurmuş olduğumuz bezeleri tekrar alıyorum ve parmak uçlarımla hafif hafif dokunarak açıyorum. Taşıyacaktır arkadaşlar. Lütfen dikkatli olalım. Evet, bu şekilde hazırladım ve yağlı kağıt kullanmış olduğum tepsinin içerisine alıyorum. Tekrar bir tane daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Hafif hafif dokunarak açmaya dikkat edin. Ben hızlandırdığım için hızlı gibi gözüküyor. Normalde çok yavaş şekilde bastırdım ve bir tepsi dolusu çöreğimi hazırladım. Bu bize yeterli geliyor. Eğer çok aşırı kalabalıksanız miktarı arttırabilirsiniz. Tepsi mayası yaptım 15 dakika, üzeri kapalı bir şekilde ve daha sonra tekrar üzerini bastırarak çok fazla kabarmaması için elimle üzerini bastırdım. Ve daha sonra yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı yoğurt ekledim ve iyice çırparak çöreklerimin üzerini sürüyorum. Kesinlikle yumurta kokmuyor. Keyifle izlemişsinizdir, severek izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını sizlerle paylaştım. Çizikler atıyorum. Üzerini çok yakışıyor çünkü. 180 derece önceden ısıtılmış fırına pişirmeye gönderiyorum. Lütfen kontrollü pişirin. Evet, çöreklerim pişti. Bakar mısınız? İnanılmaz güzel kabardı. Harika bir şekilde kızardı. Şöyle sizlere yakından da göstermek istiyorum. Renginin nasıl güzel olduğunu bu şekilde görebilirsiniz. Bir de sizlere iç dokusunu göstermek istiyorum. Şöyle içerisi bol peynirli harika bir çörek oluyor. Bunlarda görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Bir şey daha belirteyim arkadaşlar. Bu çöreği sıcak sıcak tüketmenizi tavsiye ederim. İçerisinde kaşar olduğu için hemen tüketirseniz daha lezzetli olacaktır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.